Okşarken aynı zamanda da
Allah dediğim an öldüm zaten kasmadan. Ya.
buradayım diyor. Ben sikiyorum sıkma.
Aa.
Boşa girdi on beş lira, haberin olsun.
Yo, kullanırım, niye kullanmıyorum? Aa, kapı varmış lan orada.
Ay ben şok.
Allah kapım varmış. <laughs> Vallahi mi ya?
Lan sen de bilmiyordun ya, atma.
Ben bu map'i üçüncü oynayışım kanka. Aa kuş.
Sen
Aa temiz beyler.
Aa, oradan geçiyormuş lan.
Çözdü aralar.
İşte bile çözmüyormuş adam. Ya!
Hı?
Ya abi yapacağım tüküreyim.
Peki kollayın artık ante yapmak artık ante ya. Bunu artık soktular artık.
Evet. Mükemmel oynadı.
Baturay abi görmüyor musun adamı?
Görmüyorum. Ahmet oraya bakıyor diye oraya bakmıyorum ben. Bir daha güvenirsem <laughs> sen şerefsiz mi?
Ama A W P o büyük ihtimalle.
Oldu.
Böyle aaa ya.
Lan salsana am. Eksi birim.
<laughs> Layık olduğun yerdesin.
Ahmet'e uyduk.
<laughs> O beni vurduğun için değil mi o eksi bir? İyi oluyor.
Ne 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 ne.
Evet.
<laughs> Bir daha vursan eksi iki olursun.
Smoke smoke atmayı bilmeyen gerizekalı.
<laughs> Smoke dağ taşa gitti biliyor musun?
Smoke atmayı bilmeyen
Öldün solunda.
Orada değil adam. Arkanda. <laughs>
<laughs>
Hayır sıkılırken.
Baturay abinin eksi birle bitirmesi.
dört H P, dört H P. Four kaçtı lan? Four kaçtı lan?
Four, dört işte do. <laughs> Abi ciddi misin?
Ha doğru pardon.
Idiot.
Yeah, they kill him!
Bağırma lan milletin içinde!
Lan yavşak.
I I am under understand.
Ja, Bruder, wenn der vier P hat, dann töte
Salak ya.
<laughs> Understand
ich jetzt mal selber
Ya bu da.
diyemedim.
und laber mich nicht voll.
Bu da.
Hayır, cümlenin bir anlamı olmadı.
<laughs>
Çocuk senin belanı sikerim ha.
Cümlenin bir anlamı
Ja, komm halt Maul.
İbneyi
yok aralar.
Keiner interessiert deine dreckige Sprache.
konuşursun.
Bu cümlenin de bir anlamı.
Baturay abi sıfır kill oldu.
Hı? Al bombayı da kurmuyorum, hadi bakayım.
<laughs> Ver, ver benim bana da yazılıyor.
Kur.
Aralar orada iki kişi var.
Ah! Ah!
Duvardan sık ha, push. Lan duvardan sık, duvardan.
Abi duvardan sıkıyor da adamı görüyor musun ben duvar arkası?
E ben de görmüyorum ama öldürdüm.
Oyundan niye konuşuyorsun sen salak?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Evet, Baturay abi sıfır yedi devam ediyor.
Ne? Silah at bana.
Bu seni bayağı ezdi ha.
<laughs> Diğer maçta da bunu diyeceğim.
Harp bana diyor ki ofis map'ine map'i.
Batu.
<laughs>
Aralar senin dört katını vurdu, haberin olsun.
Kanka ofis map'inde ben elli vurduğumda niye onu vurmuyor?
Yok la, dört katı olmuyor ki. Sıfırla çarptığında sıfır oluyor ki.
Salaksın oğlum sen, sen matematik bilgisi.
<laughs> Senin ben harbi matematiğini.
Lan dört katı diyorsun. dört katı olduğunda ne oluyor sanıyorsun?
Sen ben niye
Bir sayının iki katı diyecek. Aklınıza ne gelecek? iki x.
satayım ya.
Lan dört katı olduğunda dört, dört artı dört yapmıyorsun. dört ile çarpıyorsun. Ah! Pencerede! Hayır!
Geber. Ha gayret vuracak.
O adam hala ölmedi ya.
Ben niye de adamları yaralıyorum?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Sıfır killim var.
Evet taşıttım mı?
Sıfır.
Kanka belanı sikerim bak ben. Harbi diyorum vururum bak seni.
Hayır şöyle. Sıfır dört sekiz diye gidiyor.
Sıfır kill de almazsın ya. dokuzuncu rounda abi dokuzuncu rounddayız ya.
<laughs> Seni kendimi öldüre öldürteceğim.
Sıfır kill de oynamaz.
Sıfır, eksi bir yapacağım.
Sıfır kilo oldu mu kanıtı var.
Hayır, seni eksi bir yaptıracağım.
Var.
<laughs> Seni eksi bir yaptıracağım.
Bu sefer kaçamazsın Baturay. S S'ini aldım, hadi bakayım.
Yok öyle bir şey.
Ben de ses alacağım.
Yaptım, vallahi yaptım.
Var mı? Kanıtın var mı?
S S'ini aldım bu sefer, hiç şansın yok.
Kanıtın
Var S S.
Kanıtın ya hele S S.
Baturay abi izliyor duvarlarda <laughs> geziyor.
<laughs> Salak.
Atlayamadım.
Kaçmış.
Sağda.
Ceylan, harbiden de Ceylan adam.
Ha ne oldu, bir kilim hadi bakayım.
Helal olsun.
Allah helal olsun bana be.
<laughs> onuncu round'dan sonra bir kill.
Mükemmelsin bu arada.
Nice.
Adamın sesi kız sesi gibi geliyor. Tek bana mı öyle geliyor?
Kız zaten.
Kız mı? Yo, e, yellow.
Yellow, I fuck your mom.
E, yellow, yellow. You girl, girl.
Bitte?
Yeah?
<laughs> Ya kız yemedim.
Was?
Aralar ne olur İngilizce konuşma bir daha. Bak çok ciddiyim.
Yes, I
Abi.
Aralar, no speak English please.
Bitte was?
Please.
Eh, you girl.
Bu da ağır salak.
Yes.
Girl. Oh. Oh.
Bu duyduğunuz bir hayvanın çiftleşme sesiydi.
Sen belanı.
Eee dur bekle.
Geberin.
<laughs> Geberdim.
Lan bana sıkmıyorum, altındaki
Arkadan gelmiş, arkadan gelmiş, arkadan gelmiş. Eee yellow.
Vallahi aralar bir on beş yok yani.
Yellow.
Yes.
Aralar sus, İngilizce konuşma.
<laughs> Do you have the boyfriend?
Shut the fuck up Aralar. Shut the fuck up. Shut the fuck up.
Do you have the boyfriend?
What?
Senin ben İngilizceni sikeyim.
<laughs>
Niklas is my boyfriend.
Abi İngilizceye bak, kanser oldum.
Evet.
Do you have the boyfriend diyor ya salak ya.
Bunlar hep YouTube'a yüklenecek biliyorsun değil mi?
Oğlum sus sus. Do you have the boyfriend? Okay kanka. Yes, I have boyfriend.
Will you be my girlfriend?
What?
Girlfriend.
No.
Dur ne diyecek çok merak ettim.
Yes.
Oo!
Bye bitte schön. Aralar bir ona vuruyor bir ona vuruyor.
<laughs> Yanlışlıkla böyle şey vurdum. Buraya vurdum. <laughs>
<laughs> Ya.
Yemin ederim öldürürüm seni Aralar.
Ne sikeceğim, doksan dokuz vurdum ya.
Yellow, behind you see.
doksan dokuz vurdum adama. doksan dokuz, doksan dokuz.
Ah! Vay! Lan beni ateş.
Upsi.
Nerede adam?
Bir şey söyleyeceğim. Bombayı kırsanız artık.
Ah! Ya hani doksan dokuz vurdun? Adama kırk beş vurdum.
<laughs> Öldürdü oğlum Ahmet onu. Öldürdü oğlum Ahmet onu. doksan dokuz vurdum adama. doksan dokuz, doksan dokuz. Ee, hiç oyun takibi yok bu çocukta, sıfır.
Ya daha demin doksan dokuz vurdum demedin mi sen bana?
Evet.
Alo onu ben vurdum.
Ha. Tamam.
Yok, anlamıyorum.
<laughs> Şunu anladım.
Gülüşe bakın.
<laughs> Abi ne istiyor?
Eren bir arkana dön. Arkana dön. Belanı sikerim şimdi, önüme bak.
Vur Allah'ın seversen vur. Allah'ın seversen vur. Vur <laughs> vur da <laughs> iki kilo
Çocuk.
iki, iki kilo olsun da daha iyi ol.
Gülüşünü s**.
<laughs> Vay.
Nobody has green.
Değil mi kafana Aralar?
Vay ne de...
Aralar bir daha vay de de kafana.
Vay'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Ja, Ulu, Mulu, Mulu.
Bir daha vay desene, sıkacağım kafana.
Hayır. Hayır.
Adam aşağıdaydı bu arada. Lan?
Batu ne yapıyor?
La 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 la.
<laughs> Bir tarafta dolaşıyor. Aa!
Abi çok.
Nice yap, nice yap. Ama adama göstermemen lazımdı.
Yok. Aman bitti, kaç. Çözemeyeceksin, patlayacak salak.
O inanmış şu an.
İnandı.
Aa çözer.
<laughs>
Bir şey değil mi? Kitin olsaydı çözerdin.
Kitim yaktı ki.
İşte dört kilo olan <laughs> kişiler dört kilo almayı unutsun diyor.
<laughs>
Şu an
Tamam.
şu an
Hoca üç tane adam B'ye gitsin. B, B'nin ortası adamlar bomba kursun. Ben bir şey demiyorum.
dört yüz almaz bu arada ya. dörde on beşte gitme.
şu an kendim kendime çok mutlu oldum.
<laughs> Hayır, bir de kit almış böyle.
<laughs> Yüzde yapacağım.
Helal. Bugün beş kilo alacak, o yüzden kit aldı.
A'ya
Ee, daha demin kitim olsaydı ama oyunu alırdım değil mi?
Bir kişi var orada. Tünelde. Ah, Baba nereye kuruldu?
Ben B kuruldu diye geldiydim ama.
Ben de B kuruldu diye geldim. A mı kurulmuş? Füzlü adam.
Oğlum arkam dönüktü, ben nasıl gel oldum?
<laughs> Selamünaleyküm.
Açılın, kitim var.
<laughs>
<laughs> Abi efsane diyor.
Şu an kendi kendime çok eğleniyorum.
Az çıktım yoldan bir bela geldi. Hmm.
<laughs> dört kilo bir adam geliyor.
Bela. Şimdi sen bela sikerim bak ama.
Her dört round, her, her dört roundda bir kill alıyor oğlum. Çocuğa haksızlık yapma.
Ama adam ertelemeli ertelemeli kredi gibi. <laughs> İlk dört ay <laughs> İlk dört ay bir şey almadı. Alamadı daha doğrusu. <laughs> Sonradan almaya başladı.
Ertelen nedir o?
<laughs> Oynuyor.
Oğlum şaka mısınız?
Sikim sizi.
Bunları kayıt alır mı bir de? Bir de kayıt giderse çöpe.
Ah.
Çok kötü olacak.
Ben şu an yediğin yediğinin yediğini kayıt aldım.
<laughs>
Bu arada yirmiye on iki gitmeyen de oyuncuyum demesin.
yediye on yedi giden bir ay.
O zaman oyun oyuncu değilsin o zaman.
Batu haklısın kanka, oyuncu sensin burada ya, özür dilerim.
Aynen abi.
Teşekkür ederim.
Kimse senin yaptığını başlamış sen.
Gel.
<laughs> Benimle gelin. Elinize deagle alın.
Niye?
Sarıya ikiniz de
Normal silah kullanamıyorum. Deagle
<laughs> Abi
ne ne
nasıl kullanayım ben şu an?
yani.
ya deagle al elinize.
Alamadım.
Sarıyı öldüreceğiz. İkiniz de birer kere kafasına sıkacaksınız, en son ben öldüreceğim.
Niye? Niye?
Gelin.
Ara ver bak.
Gel, o beni öldürdü, gel. İnfaz timi bekleyin, bekleyin, bekleyin. Tam kırk saniyede sıkın. Sık. Aralar sık.
<laughs> Ahmet niye banlandı? Ay, Ahmet niye şeydi?
Evet dinliyorum.
Rafft euch mal.
Evet sizi dinliyorum.
Ne?
En İngilizce bende aranızdaki. Sorun.
Tamam.
Ne soruyorsan.
Bir şey sormuyorum ki.
Soramazsın zaten, izin vermedim.
Adam şu an sana baka baka duruyor.
Do it.
Beyzden çıkma sakın.
Ten.
Do it.
Nine.
Please.
Okay.
So Idioten, Alter.
Aa, ban mıydı? Tamam, ben de bunu yedireceğim.
Evet. Bilerek ban yedirttim. Kendi sıktı pez. Ya belanı sikeceğim sizi soruyordum elime.
Ah.
<laughs> Aralar tecavüz ettiler. <laughs> İki kişi araya alıp tecavüz ettiler.
Yok ya, şuna ban yedirecektim, yediremedim ya.